Kepçe kulak ameliyatları kliniğimizde yapılmakta. Bunlar tabii kulak burun gibi değil, daha deformite şeyi fazla olan bir doku bir organ. Kulakta yelken kulak dediğimiz kulak veya fincan kulak dediğimiz kulağın çok belirgin olması, değişik birkaç kulak tipine göre kepçe kulak ameliyatları yapılabilmekte. Bunlar evet, bazı kulak çeşitlerinde ameliyatsız iple düzeltme dediğimiz şekilde de olabilmekte ama bazılarında bu yeterli olmayıp gene kulağın arkasından küçük bir kesiyle açıp kulaktan bazı kıkırdaklar çıkartıp şekillendirme şeklinde de olabilmekte. Bu ameliyatlarımızı genelde lokal anestezi altında yapıyoruz, bayıltmadan. Kepçe kulak ameliyatları için özellikle yaş hani çok sorulan bir soru. Bunda okul çağından önce öneriyoruz genelde hastalara 5-6 yaşlarında. Tabii çocuk küçük olduğu zaman durma, lokal anestezi tolere etme biraz zor olabiliyor. Onun için genel anestezi yapabiliyoruz. Ancak daha ileriki yaşlardaki hastalarda bayıltmadan iğneyle uyuşturarak yapıyoruz genelde. Neden böyle? Genelde 6 yaşından önce çocuk okula başlamadan kepçe kulak onarımını öneriyoruz. Çünkü okulda hani arkadaşlar arasında dalga geçme konusu olabiliyor. Çocuğun psikolojisini etkileyebiliyor bu. Burun ameliyatları gibi 17-18 yaşını beklemesine gerek yok kepçe kulaklarda. Mutlaka okul çağından önce eğer ki böyle bir sorun varsa giderilmesi gerekir. Erişkin hastalarda ise tabii bu daha rahat. Bunu bayıltmadan iğneyle uyuşturarak işte ipten germe olsun, kıkırdak çıkartıp daha sonra şekillendirme olsun, bu şekilde yapılıyor. Ağrısız bir ameliyattır bu da. Ameliyattan sonra çok ağrı, şişme, morarma, o tip problemler pek olmaz kepçe kulakta. Bir hafta 10 gün en azından bir hafta kadar kulağa özellikle gece yatarken bandaj uygulaması yapıyoruz. Ama burun ameliyatlarındaki gibi çok bir şişlik, morluk, o tip problemler yaşamaz hastalarımız. İyileşme süresi ameliyata göre değişiyor aslında. Dediğim gibi iple yaptığımız hastalarda çok kısa sürede hemen normal hayata dönebilirken fincan kulak dediğimiz kulak konkal kartilajın çok belirgin olduğu hastalarda, kıkırdak çıkartmamız gereken hastalarda bir hafta kadar bir süre alabiliyor bu.